Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber parkur zamanı bölüm 5'i çekiyorum. Evet. Bir obi buldum ve bu obiyi oynayacağız. Kolay bir şey gibi gözüküyor. Tek bölümlük yapabilirim. Evet, çok kolay bir şeye benziyor ya. Kesinlikle bu obi. Çok kolay. Bundan sonra daha zor obiler yapacağım. Yapamadığım tek obi şu kule kule olan bir obi var ya arkadaşlar. Onu hiç yapamıyorum tabletten oynadığım için arkadaşlar. Yani ben normalde obilerde iyiyimdir. 3 yıllık Roblox oyuncusuyum ben. Buralardan zıplayarak devam ediyorum. Evet. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. 100 abone olmamıza çok az kaldı. 100 abone özel bazı planlarım var. Abone olursanız sevinirim. Bu cidden çok kolay ya. Bu cidden çok kolay. Belki zamanım yeterse başka bir hobiye gireceğim. Bacon fotoğrafı var diye girdim illa. Ay, bacon fotoğrafı var diye girdim. Abicim sen ciddi misin? Ben mal değilim arkadaşlar. Yani ben mal değilim onu alacak kadar ve benim Robux'um yok zaten. Evet. 100 abone özel belki azıcık bir miktar Robux alabilirim. Belki 80. Evet, 80 Robux. Evet. Hala sıkıcı hobimizi yapmaya devam ediyorum. Çok sıkıcı. Büyük ihtimal siz de sıkılacaksınız, evet. Cidden çok sıkıcı ama. Değil mi? Arkadaşlar. Çok sıkıcı. Very easy. Ya da oyun diyorlar. Bunlardaki taktik bu. Heh. Eğer kapıyı böyle yaptığınızda açıksa o kapı doğru kapıdır. Ama ben nereye gidiyorum? Dur lan. Heh. Aa, değil. Aa, öldürmüyor. Güzel. Ama çok sıkıcı. Evet. Hemen biz hızlıca devam edelim. Gene sıkıcı bir yer.
Bu hobi de cidden sıkıcı. Cidden ama cidden çok sıkıcı arkadaşlar. Kendime eğlence yaratacağım. Bunların üstünden kendime zorluk çıkartacağım. Evet. Cidden. Bari sonunda bir şeyler yapabiliriz inşallah. Yarısına geldik. Evet. Kesinlikle kendimi zorlaştırdığım için. Bazen zıplama tuşuna basıyorum, basmıyor. Tek sıkıntı bu. Aha, bu lazer. Vay. Ama çok kolay. Büyük ihtimal adam böyle düşünmemişti. Büyük ihtimal. Şarkı açabilirsem açarım. Koyamazsam özür dilerim ama koymaya çalışacağım.
Tahmin ettim valla. Evet. Artık sona yaklaşıyoruz. Çok sıkıcı. Ve evet. Sonunda bitirdik oyunumuzu. Hepinize iyi günler. Bay bay.